Peki sıvı su neden önemli?
Imagine a world so much hotter than the Earth that there are no oceans, no liquid water at all on its surface.
Yeryüzünden çok daha sıcak bir dünya hayal edin. Yüzeyinde hiç okyanus ve sıvı su yok.
Such a place would be like a desert.
Böyle bir yer çöle çok benzerdi. Su olmazsa kum tanecikleri etkileşim içine giremez.
Without water, there's nothing to let the grains of sand interact. And in the same way, without water, there's nothing to allow the atoms of carbon and oxygen and trace elements to form the molecules that would give rise to the chemistry of life.
Aynı şekilde su olmazsa karbon, oksijen atomlarıyla elementlerin hayatın kimyasını oluşturacak molekülleri yaratmaları imkansızdır.
On the other hand, on a world much colder than the Earth, water can only exist as ice.
Diğer taraftan yeryüzünden çok daha soğuk bir dünyada su sadece buz şeklinde var olabileceğinden ortaya bir sorun daha çıkıyor.
And we have another problem.
Bu donmuş kum bloğundan tüm kum tanecikleri birbirine yapışık.
This frozen block of sand has all of the grains of sand locked together. They can't move around and interact.
Hareket edip etkileşim içine giremiyor.
Just the same way that on a frozen world, the atoms and molecules can't move around and interact to form the chemistry necessary for life.
Aynı şekilde donmuş bir dünyada atomlar ve moleküller hareket edip etkileşim içine giremediklerinden hayat için gerekli kimyayı oluşturamaz.
But if temperatures and conditions are just right, like here on Earth, you get liquid water.
Ancak ısı ve koşullar yeryüzündeki gibi doğruysa sıvı su bulunur.
The water allows the sand grains to flow together and intermingle and form more complex structures.
Su, kum taneciklerinin birlikte akıp karışmasını ve daha karmaşık yapılar oluşturmasını sağlar.
In the same way, water acts like a cocktail mixer, allowing the atoms and molecules to come together and ultimately form the building blocks of life.
Aynı şekilde, kokteyl karıştırıcısı görevi gören su, atomlarla moleküllerin bir araya gelerek sonunda hayatın yapı taşlarını oluşturmasını sağlar.